İşte Kartal Kayası. Oo, aşağıda mükemmel bir manzara var. Şahane. Ganos Dağı'nın zirvesindeyiz arkadaşlar. Şahane bir görüntü var. Şu anda bulutların üzerindeyiz. Kartal Kayası denen mevkiye geldik. Zirvede enfes bir beyaz bulut tabakasının üzerindeyiz. Hava son derece rüzgarlı. Fakat görüntü mükemmel. Bakın dağların üzeri bembeyaz. Muhteşem, şu an kelimelerle tarif edemiyorum. Harika. Şu anda inanılmaz bir manzara var arkamda. Yağmurda ıslanarak şiddetli fırtınada geldim. Çok kuvvetli bir fırtına var. Arka tarafında bulutları görüyorsunuz. Bakın bayrağa bakın. Neredeyse yırtılacak. Fakat geldiğime değdi, inanılmaz güzel bir yer. Şu anda arkamda gördüğünüz manzara tarif edilemez. İnanılmaz iyi bir yer. Bisikletimle buraya gelirken 4-5 saatlik yolculuk yaptım fakat geldiğime değdi. Şu an tarif edilemez bir keyif içindeyim. Çok güzel bir yer. Bulutların üzerine çıktık. Gerçekten şu anda söyleyecek söz bulamıyorum. Çok güzel bir görüntü.